Tükenip gidiyor ömür dediğin, yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Hayat dediğin dikenli yoldur. O yolu temizler temizler gidersin. Gidersin bir yerde kadar. Oradan sonra önün kapanır. Bir adım daha ileri gidemezsin. 86 Adil Dursun. Bizim soyumuz Ahısa'dan geldi. Fakat aşağı yukarı 500 sene, belki de 600 sene önce. Ahısa'dan gelen dedelerimizin ağızdan ağıza gelen büyüklerden aldığımız Hüseyin Efendi diye birisi Ahıska valisi. Oradan buraya göç edilmiş. Buraya gelmiş. Burada bizim aşağı yukarı Çayazı köyünde 200 dönümlük bir alanı almış. Çiftçi tarımla uğraşılmış. Onunla sağlanmış, hayvancılıkla yapılmış. Arazimiz genişmiş, yukarıda mezralarımız var. Avazanat diye. Bir de Bilbilen yaylamız var. Yaylaya geçerdik. 100-150 baş koyunumuz vardı. Atımız, affedersin, öküzümüz, kara sapanla ben yetiştiğimde 3 tane atımız vardı. At ulaşım aracı. Efendim 3-4 çift sapan sürme öküzümüz vardı. Oradaki geçimleri babaannemden duyduğum güzel bir üzüm bağları varmış. Yani çok geniş bir üzüm alan bağları ile onunla geçinirlermiş.
Benim 3 erkek kardeşim, 4 de kız kardeş. Küçüklük yıllarım ben yetiştiğimde okula 10 yaşında başladım ben. Bizim köyümüzde okul vardı. Yani benden önce bir yıl mı 2 yıl mı ne köye okul açılmış. Camının altında okumuşlar. Ondan sonra köyün okulu yapıldı. Ben o okulda okudum. 5 yıl okudum. 50 yılında ilkokulu bitirdim. Oradan sonra işte okuyamadım. Yani şimdi nankörlük etmeyelim. Yoksulluk pek görmedik fakat babam hani çalışma için okutmadı diye düşünüyorum ben. Çalışmak gerekiyor da. Ben orada okuduğum zaman babam pek çalışmadan zayıftı. Onun için tarım işleriyle benim uğraşmam gerekecekti. Onun için okutmadı. Fakat benden sonraki iki kardeşimi ben okuttum. Elbette ki kaldı. Okumak isterdim. Bugün halen o şey içimde yaşıyor. Ve okumadığım halde askere gittikten sonra o gün bugün de gazete okurum. Aşağı yukarı 63 senedir de gazete okurum. Askerlikte bile gazetemi günlük okurdum. 1959'da asker oldum. İstanbul Yıldız'da eğitim gördüm muhaberede. 59'un 10. 11. ayında Manisa'ya dağıtım gittim. Manisa'da jandarma komutanlığında muhabere jandarma görevine başladım. Orada 24 ay kaldım. 2 yıl. İşte o zaman 16 Mayıs 1960 Başbakan Manisa'ya fabrikanın açılış törenine davet edilmişti. Onun korumasında bulundum. Orada misafir oldu aynı o akşam valilik binasında ve o valilik binasındaki kalışında da korumasında bulundum. 17 Mayıs günü Manisa vilayetinde miting konuşmasını yaptı. Gidiş o gidiş. Kütahya'da yakalandı. 10 gün sonra. Son görevi oraydı işte. Yurt gezisindeydi. Manisa'dan çıktıktan sonra 10. gün 27 Mayıs oldu. Örfü idare vardı. İşte örfü idareydi. Olaylar olmaması için asker bakıyordu şeye, resmiyete her yerde.
Çok muhterem. Ben bir askerim, o bir Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıdır. İçeri girdiğim zaman ayağıma kalkmış adamdır. Buyur jandarma böyle diyen bir kişi. Öyle bir adam. Muhterem mi muhterem, melhem gibi bir insan. Menderes'i tarif etmek yetmez yani. Onu görmekle şart. Tarif etmeyle onu anlayamazsın. Öyle bir adam. Herkesin askerliğinde bir anısı olduğu gibi benim anım da Adnan Menderes'tir. Hala unutamadım da belki ölünceye kadar unutmam da. Öyle bir adam. Unutulmayacak bir şahsiyet. Adnan Menderes.
Asker oldum giydim yelek, asker oldum giydim yelek. Eğlen suna gelin eğlen, üç günde ayırdı felek. Eğlen suna gelin eğlen, suna gelin suna gelin. Tez mektup yaz bana gelin.
Askerden sonra 62 yılında evlendim. Askerden geldikten sonra tabii ki anne babam evlendirelim dediler. Bu Çavdarlı köyünde bir Dursun Çavuş diye birisinin babamın dostuymuş. Orada misafir olduk. O anamın, babam da onun kızını gelin etmek istemiş. Ve görücü usulüyle de <laughs> Allah'ın nasibi vardı, evlendik. Ben orada tesadüf gördüm ama herhangi bir evleneceğiz veya herhangi bir şey için görmedim. Ama adamın gelini var, kızı var. Hangisi gelini, hangisi kızı onu da bilmiyorum ya. Misafir odasındaki adam kimseyi nereden bileceksin? Ama işte nasip de öyleymiş. Oradan oldu, evlendik. Onu da tarif etmem zor. Çok uyumlu, idareci, çok fedakar. Ya ne bileyim yani çok mükemmel bir insandı. Hiç üzmedi beni. Her şeye beraber göğüs gerdi. Benim üzüldüğüm şeylerde bana moral verdi. Yani öyle bir insandı. Yani o şekilde hiç birbirimizi iğnenin ucu kadar da incitmiş değiliz.
Çok uyumluydu. Amcalarımla, babamla, annemle herkesin ahlakına göre hareket ederdi. Yani öyle idareciydi ki. Annem başka tabiat, babam başka tabiat, amcam başka tabiat, yengelerim ama hepsinin nabzına göre hareket ederdi. Öyle bir insandı. Sevmez miyim? Sevmezsem 60 yıl beraber yaşar mıydım? İnsan sevmediği bir şeyi 60 yıl beraber yaşar mı? İşkence olur. Öyle olmaz mı? Sevmediğin kişiyle 60 yıl beraber olursan senin de ömrün yıpranır, onun da. Ama iyi yaşarsan her gün yenilenirsin. Benim bugüne yaşamımın en büyük mimarı eşimdi. Parkinson hastalığına yakalandı. İşte o onu götüren o oldu. Öyle oldu. Ya çok şey değişti. Bir ay oldu ayrılalı. Çok şey değişti. Bak çocuklarımı gördünüz. Hepsi ipek gibi çocuklarım var. Dünyanın en mutlu babasıyım. Eşiyle mutlu, çocuklarıyla mutlu olanlardan birisiyim. Allah benim evlatlarım gibi herkese nasip etsin. Öyle çocuklarım var ama yine çok şey değişti. Onun yokluğu her an aranıyor. Her adım attığında onun izini görüyorum. Her yere şey olduğunda onun hatırasını görüyorum, tazeleniyorum. Benim ileride bahçem var. Bu aşağıda işte karpuz falan ektiğim, orada bir kulübe yapmışım. Orasını çok severdi. Çok şeylerine orada rastladım. Tokumuş bir şeyler yapmış. Halen orada da bir tane daha var. O şeyde küçücük, şu kadarcık çorap. Susluk için tokumuş, orada asılı gördüm. Onları görünce de insan herhalde taş olmamalı da. Taş olsan gevşersin. Onun için bir mutlu aileydik. Yani o buraya kadarmış nasibimiz. Her zorluğa beraber göğüs gerdik. Üç kız bir oğlum var. Bir tanesi vefat etti. İşte en ufağı oğlumdur. En büyük kızım burada değil. O şeyde, Bursa'da, Yenişehir'de oturuyor. En büyükleri orada.
Sarı çiçeğim sarı da kalbime koydum yarı yar, kalbime koydum.
Yari kalbime koydum yari yar, kalbime koydum yari. Sen orada ben burada da eridi dağlar karı yar, eridi dağlar karı, eridi dağlar karı yar, eridi dağlar karı.
Eşim öldükten sonra yalnız kaldım tabii. Yalnızsın, bir yerde yetim gibisin. Eşi olan kişi yetimdir. Bir çocuk nasıl anne babadan yetim kalırsa, eşi olan kişinin bir öteki de yetim kalır. Yetim olur sayılır o. Anne babadan yetim başkadır, eşinden yetim kalmak daha başkadır. Hiçbir derdini eşinin dışındakine anlatamazsın. Eş dediğin dert ortağıdır. Elbette ki keşke yaşasaydı da benim ömrümün sonuna kadar ona ben hizmet etseydim. Onu elbette ki düşünüyorum. O yaşasaydı da hep ben ona hizmet etseydim. Nefesi yeterdi, böyle bana arkadaşlığı yeterdi. İnsana eş en çok yaşlılıkta lazım. Derdini ne çocuğuna söyleyebilirsin, ne oğluna, ne kızına, ne gelinine. Ama eşler birbirinin derdine ortak olur. Bunlar doğal olan şeyler yani. İnsanoğlunun yaratılışında bu var. Ey gidi Zeliha Hanımefendi, neyleyim köşkü, neyleyim sarayı. İçinde sallanıp gezenim yoktur. Budur sonuç. Bizim evliliğimiz değme bir kula nasip olmamış. Öyle bir gençliğimiz vardı. Anladın? Her gün espriyle karşılardı beni. Şimdi de <laughs> hiç karşılayanım yok desem doğrudur. Anladın? Kimse karşılamaz. Ha burada arkada belki görünüyordur. Burada kedilere yem veriyorum. Onlar karşılıyor ki bize bir şey yedirsin. Yalnızlığım zaten kediler olmasa onlar bana tamamen arkadaş. Onlar bana cilve yapıyor, oynaşıyor bir şeyler. Benim sıkıntımı gideriyorlar bayağı. İster istemez güldürüyor seni. Güldürünce de bazı sıkıntılarını atmış oluyorsun. Onu unutturuyorlar. Bir de bazen evden çıkıyorum, benim bir şeyim vardır, ATV'm. Ona biniyorum. Onun da onu çok gezdirmiştim ya. Biniyorum, diyorum ki şimdi olsa da beraber yine gitsek. Oraya şeye, bahçeye.
Bahçeye gidiyorum, oradaki kavun karpuzları onun yerine onlarla konuşuyorum. Eş demek de oraları, onun ölçüsü yoktur hanımefendi. Onun ölçüsü yoktur. Hayat dediğin dikenli yol. Hayat dediğin benim kendime ait sözdür bu. Hayat dediğin dikenli yoldur. O yolu temizler temizler gidersin. Gidersin bir yerde kadar. Oradan sonra önün kapanır. Bir adım daha ileri gidemezsin. Eşi benzeri olmayan bir hanımdı. Nasıl bir insan olduğunu sen de fotoğraftan keşfedersin. Tabii ki ağlanmaz mı? O hanıma ağlanmaz mı? Ağlanır tabii. Erkekler ağlamaz derler ama ben ağladım. Sade bir şairin dediği şeyi çok severim. Adam eşin sevdiğine demiş. Anladın mı? Ben senin derdini çekemem gönül diyen şair ne güzel söylemiş. Kara bulut gibi göğe çıkarsın, sulu yağmur gibi yere yağarsın. O yar senin değil, ne çok bakarsın. Ben senin derdini çekemem gönül.
Vardım hindeline, kumaş getirdim. Vardım hindeline, kumaş getirdim. Açtım bedestanı, sattım oturdum. Sen benim başıma neler getirdin? Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül. Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben
Yaşlandığımı hanımı toprağa koyduğum günden itibaren hissettim. Hanımı toprağa koyduk, o günü hissettim yaşlandığımı. Oraya kadar hissetmedim.
Siz daha gençsiniz. Ne zaman aynı şey şerbeti içerseniz o zaman anlarsınız onu. Şimdi farkında olamazsınız. Yaşlılık zor değil. Zor olan işte böyle ayrılıklardır. Yaşlılık kumaş gibi bir şeydir. Aynı zamanda antikadır. Yaşlılığın değerini bilirsen antikadır yaşlılık. Hiçbir şeyim olmadı. Saçımın ağardığından bile hissetmedim. Ne gözümden hissettim, ne dizimden hissettim. Hiçbir şeyde yaşlılığımı hissetmedim. Ancak hanımı toprağa koyduğumda hissettim. Ya hanımı toprağa koyduktan sonra her şeyimi kendim yapıyorum zaten. Yemeğimi kendim, çayımı kendim, ihtiyaçlarımı kendim, çamaşırlarımı makineye kendim dolduruyorum. Bulaşıkları makineye kendim dolduruyorum. İşte o şekil yaşıyorsun. Çocukların yanına gidiyorum. Şimdi yazın burada, ben şimdi çocukların yanında yazın yaşayamam ki. Orada yaşayamam ki. Sıkılırım. Evde kal, evde bir yere çıkama. Çocuk herkes işine gider, sen evde hapis kalırsın. Yaşlı kişi çarşıya çıkamazsın kendi başına. Pazara gidemezsin, bir yere gidemezsin. Ne yapacaksın o zaman? Camiyle evin arasında kalırsın. Ama burada öyle değil. Yazın kendi kendime yapıyorum, yiyorum, içiyorum, yazıyorum, geziyorum, tozuyorum. Bahçeyle uğraşıyorum, meyveyle, onunla sohbet ediyorum. Kendi kendimi ne bileyim tabiata uyduruyorum. Mutlu oluyorum ister istemez. Tabii ki öyle mutlu olunuyor. Yoksa öyle oturarak devamlı bir yerde kaldığın zaman sağlıklı insan hasta olur. Ben efendim her şeyi de doktorun başına gitmem. Kendim bir bazı rahatsızlığımı vücuda şans veririm, o kendi kendini yeniler. Her şeyde ilaca eğer şey yaparsan vücut kendini yenileyemez, ilaç zoruyla yaşarsın. Doktora ömrümde 5 gün hastanede yatmışım, o da askerlikte. Başka yok, hastaneye gitmişim, ilaç alıyorum. Fakat hastaneye hasta olarak gitmedim. Bir hastalığım yok, sadece bir tansiyon hasta şeyim olur.
Tansiyon ilacı şimdi onu da kullanmıyorum. Tansiyon ilacını. Düşüyor. Kullandım mı düşüyor. Kullanmıyorum. Hareketliliğime borçluyum. Hareketliliğime bir, yediğim hep hayvansal ürün. Tereyağı, bal, yoğurt, süt, bunlarla beslendim şimdiye kadar. Bir daha çok güçlü çalışırdım. Benim çalıştığım şeylerde bir zamanlarda da güleş dahi yaptım ben. 5-10 sene bizim Çayazı köyü 140 hanedir. 10 sene bizim köyün birincisiydim. Şurada aşağıda ilk bir iki dönüm yeri mısır, salatalık, domates, şu bu ekiyorum. Çalışıyorum. Boş durduğum zaman hasta olurum ben. Halen hem arabamı sürüyorum, dağa çıkıyorum, oraya gidiyorum. Benim çalışmak, hareketliliğim belki de oradan ileri geliyor. Sigara kullanmadığım. Şimdi sigara kullanmam. Buradan şimdi yayan kalksam 10 kilometre giderim. Öyle bir şeyim yok şimdi, sıkıntım Allah'a şükür. Akciğerden sıkıntım yok. Yani öyle bir yaşantım. Ömür nerede biterse oraya kadar dua ederim Allah'ıma ki ben ömrümün sonuna kadar beni elden ayaktan düşürme.
Bu sene yaylalarda pembe güller açayım. Bu sene yaylalarda pembe güller açayım. Dünya mali dünyada oy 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 oy. İncitme karıncayı, navaylar olsun beni. Dünya mali dünyada oy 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 oy. İncitme karıncayı, navaylar olsun beni. Karşıki yoldan gelen kamyondur kamyon. Oldum beşik kuşağı oy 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 oy. Senden ayrılamıyorum navaylar.
Ölümden korkmuyorum ki. Korkmam ölümden, niye korkayım? Sade benim için değil ki korkayım. Bin alem ölüyor. Şimdiye kadar milyonlar ölmüş. Kim korkuyla bir şeye varamazsın. Ölüm böyle karşıma ölüyorsun, ölüme geldim derse yine korkmam. Korkuyla yaşanmaz. Eğer korkuyla yaşarsan huzur bulamazsın. İnsan sevdiğiyle beraberdir. Ama bakarsın ki ben hatam vardır, ona layık değilim. Ama o her şeye layıktı. Öyleydi o. O öyleydi. Evet.
Onu hatırlamak duygusallaştırıyor beni ey gidi yavrum. Onu hatırlamak. Yaşlılar biraz duygusallaşır. Yaşlandık mı duygusallaşır ama onu şey olduğum zaman bambaşka bir aleme giriyorum. Olduğum zaman. Allah düşmanıma vermesin. Ben Allah'ım eşimi iki cihanda yüzünü ak et. Kendim için onun günahını da bana ver diyorum. Onun günahını da bana ver diyorum. Ne diyeyim? Öyle diyorum. Çok seviyordum. Çok seviyorduk. O da çok severdi, ben de çok severdim. Onu hatırlatmak istemiyorum. Kendim için de Allah'ım bana hayırlı ömür nasip et. Elden ayaktan düşürme, hiç kimseye muhtaç etme. Kendi ihtiyaçlarımı kendim tamamlamayayım zamanda emanetine sahip ol diye de dua ediyorum.